Devam et. Devam, öne doğru devam et.
Sandalye ulan! Gel Yavuz! Çınar! Çınar! Hayır! O ayrı! Lan ulan! Git! Niye gittin oraya? Git! Geç!
Yaptıkları şey insanların gözaltı kararı olmamasına rağmen zorla alıkoyup polis arabasına bindirdiler. Bu hürriyeti tahdit suçu işlenmiştir burada. Ya gözaltı kararı olması lazım ki arabaya koysunlar ya da bu hürriyeti tahdittir. Suç duyurusunda da bulunacağız görevliler hakkında. Yani ya kararın olacak, gözaltı kararın olacak ya da insanları öyle kafanın estiği gibi polis arabasına almayacaksın. Alırsan hürriyeti tahdite girer.
Korsan taksiler gezerken, tescilsiz İBB araçları gezerken, azman minibüsleri istemeyen ada halkı.
Tamam, tamam, tamam. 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 Bak tamam. Beni bir dinle.
Kapatıyoruz.
Tamam. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz.
Bize bunu yapmayın.
Bu tarihe geçsin.
Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar, bunun için bunu yapmayın. Bize bunu yapmayın.
Açıkça ihanettir. Adalılar adayı savunuyor.
İstediğini yap! Ama bu değil!